Mutluyuz. Başarılı bir ameliyat geçirdi. Sevinçliyiz. Çok şükür.
Evet, merhabalar. Muhammed ne haber ya?
İyiyim hocam.
Ameliyat oldun mu?
Oldu hocam.
Allah aşkına.
Evet hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam.
Korktuğun gibi var mıymış?
Yok hocam.
Doğru söyle. Geçen sefer çok korkmuştun ama ya.
Bu sefer gayet başarılıydı hocam.
İyiydi.
İyiydi hocam.
Çok güzel geçti. Çok şükür bak dudağında eğiklik bile yok. Harika oldu. Tümörü de gösterdim zaten. Onu patolojiye gönderdik. Büyük olursa iyi huylu.
Tamam. Tamam.
Yani görüntüsü o.
Ne kadar süre sonra belli olur hocam?
10 gün sonra gelene kadar olur.
Tamam.
Yalnız aşağıda verdiğin sözü unutma ha.
Tamam hocam.
Biliyorsun değil mi?
Evet, çünkü bu
Ben Beşiktaşlıyım dedi. Tam dedim bak şah damarını kesiyorum. Sen bilirsin. Galatasaraylı mısın dedim. Galatasaraylısın değil mi artık?
Yok hocam. Beşiktaş.
Nasıl yani?
Tamam hocam, bitti artık.
Ama iş bitti ya. Bizi kandırdı. Olsun, Beşiktaşlı ol. Ben küçükken Beşiktaşlıydım bu arada.
Evet hocam.
Bak içinde var aslında Beşiktaşlı bir ruhu var.
O zaman siz dönün tekrar Beşiktaş'a.
Kravatımı görüyorsun değil mi?
Evet hocam. Haksız mı?
Neyse. Bugüne şükür her şey yolunda. Bir sıkıntı olacağını asla düşünmüyorum.
Yani çıktıktan sonra her ikisinde de mutluluk tabii ki. Ama bundan sonra olmayacağını bilmek daha büyük bir mutluluk bizim için. Teşekkür.
Bak genel anestezi yapmamamızın bir sürü avantajlarını gördük. Ses sinirine çok yakındı. Orayı hemen hissettik, çekildik. Dil sinirine yakındı, çekildik. Dudağında eğiklik olabilirdi, dikkat ettik. Hepsini koruduk. Bak şu anda harika.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Hadi tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun hocam.
Hadi.
Oldu hocam.
Teşekkür ederiz.
Hadi öpüşelim mi?
Ellerinize sağlık.
Gel öpüşelim.
Şu
Hadi canım benim. Hadi kendine iyi bak.
Allah razı olsun hocam.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Ellerinize sağlık.
Hadi bakalım.